Böyle bakmayacaktın hani. Bir daha salmayacaktın uçurum yankısı sözlerini. Gözlerime sürmeyecektin akşam alacasını, peri kızı. Gidip yağmura ağlamayacaktık, dilsiz bulutlara kanmasın diye, gökten gelen kaderle ah gibi çekmeyecektin efsun kılıcı. Senden evvel düştüm kaygıya. Bakma sen incinmiş yüreğime. Rüzgarda sallanışım, Cebrail koynunda koç misali. Lal dilim adın kadar niyazlı. Belkıs tahtı uçuran kara ifrit, dört mevsim yedi kıta, alıp beni divana bıraktın, dünyanın ötesi yüreğimdi. Yol ile koşmuyor bahtım. Peri kızı, bu yağmur bizim, bu gök gürlemesi hey gidi, gözlerindir bahar cemresi. Gel de çiğ bağlayalım şiire, of çekişe bin dağ yıkalım. Al kana boyayalım ellerimizi, ah saçların Leyla zifiri. Gönül Mevla evidir, peri kızı, ebabillerdir yıldız katarı. Düşlerime uçurduğun bir yanın yangın, ötesi su sesi. Uyan ey şafak, sabah mahmurluğu, aşk ile uçur güye ruhlarımızı. Gamzelerin gayya, peri kızı, şehrin kalabalığı, zindan dudağın düş mavisi. Peri kızı, şehrin kalabalığı, zindan dudağın düş mavisi.